Blue Divan.
Soda. Stone soda.
Okay, okay.
Oh, what cute.
Sorry, sorry. Alo. Ne? Ha, söyle. Tam ne diyorsun? Buradan söyle bakayım bana. Ha. Tamam gel dedim. Ha, bakmam lazım. Tamam bakıyorum. Bakıyorum. Sorry, ben menajer. Bu menajer. Koli menajer.
Can you talk in English?
Aha, alo, o menajer.
Bye.
Yes, baby.
Bye.
Bye. E, mucho.
Mucho.
Okay. Efendim bu gidişle herhalde Lisan'ım 20 24'e <clears throat> falan çıkacak herhalde. Hüseyin hoş geldin canım. Nasılsın? Boran merhabalar.
Evet yani destek, kadına destek hediye atın. Benim hesap boş. Yoksa ben atardım. Lütfen destek için atsın. E doğru vallahi gerçekten yani. İzlemeyin arkadaşlar, izliyorsunuz da izlediğinizde ben bir şey demiyorum. İzleyin ama biraz da hediye atın. Değil mi efendim? Yani onu yazan arkadaş gerçekten çok merhametli bir insan, vicdanlı.